Görmüyorum bugün verileni. Bugün yargının araçsallaştırılmasının bir baro üzerinde tahakküm kurulma çabasına şahit olduk. Şunu tekrar ifade etmek isterim. Hiç kimsenin gücü baroları susturmaya, savunmayı susturmaya ve herhangi bir baromuzu dizayn etmeye yetmez. Kesinlikle yetmez. Barolar olarak, savunma makamı olarak kendi gücümüzü ve etkinliğimizi dönemin güçlülerinden, dönemin erkinden almıyoruz biz. Biz gücümüzü yurttaşlarımızdan alıyoruz. Dün nasıl olduysa bugün de altmış beş bin kişilik İstanbul Barosu Türkiye'deki seksen beş milyonun adil yargılanma hakkı başta olmak üzere, ifade hürriyeti başta olmak üzere temel hak ve özgürlüklerini savunmaya devam edecektir. Bu tür kararlarla ne İstanbul Barosu'nu yıldırabilirsiniz, ne Türkiye Barolar Birliği'ni yıldırabilirsiniz, ne de seksen bir baromuzu yıldırabilirsiniz. Savunma susmadı, susmayacak. Bugüne kadar biat etmedik. Bundan sonra da bu tür kararlarla ne baroları susturabilirsiniz, ne sindirebilirsiniz, ne de baskı altına alabilirsiniz. Saygılarımı sunuyorum.
Değerli değerli basın mensupları, sevgili meslektaşlarımız, çok değerli konuklar, yalnız değiliz, yalnız değilsiniz. Bugün burada aslında sav savunma hüküm üçlüsünde savın ve hükmün savunmaya saldırısının Türkiye Cumhuriyeti'nin birikimleri açısından neyi ifade ettiğine tanık olduk. Bu tanıklık bizim açımızdan belki şu anda olmaması gereken bir tanıklıktı. Biz İstanbul Barosu yönetimi olarak tam dört beş ay önce yirmi Ekim iki bin yirmi dört günü seçimler sonun, sonuçlanınca görevi devraldık ve hep bizim dilimizde hukuku etkili kılmak, hukukun ortak paydasında buluşmak söylemi hakim oldu. Herkes için her zaman, her yerde hukuk dedik ve beş aydır soluksuz bir biçimde bu yolda, bu yönde emek harcadık, çalıştık ve ikinci ayın sonunda, üçüncü ayın başlangıcında bir gece İstanbul Başsavcılığı'nın İstanbul Barosu yönetimi hakkında bir bildiri yayınladığını öğrendik. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İstanbul Barosu'nu terör örgütü propagandası yapmak ve dezenformasyon suçu işlemekle itham eden bir bildiri. Ve o bildiriden sonra, o açıklamadan sonra bütün usulsüzlükler, yasa dışı işlemler, hukuk dışı eylem ve işlemler bizi bugüne getirdi. Biz İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bize yönelik olarak başlattığı bu operasyon karşısında hukuka saygımız gereği hep bu süreci hukuk zeminine çekmeye çalıştık. O yönde büyük çabalar gösterdik. O açıdan hiçbir zaman biz yargıyı protesto etmedik. yedi Ocak'ta geldik, beyanda bulunduk. Ama biz hukuka sarıldıkça onlar hukuka saldırmakta hızını alamadılar ve davaname adı altında hiçbir biçimde hukukumuzda uygulaması olmayan bir yolla bize karşı dava açtılar. Biz yine yılmadık, yılmadık. Buna karşılık iki yol izledik. Bir, eğer bizi bu yolla yıldırmak istiyorsanız buyurun genel kurulumuzu yapıyoruz ve genel kurulumuzda eğer biz İstanbul Barosu'nu iyi yönetemiyorsak o zaman yirmi Ekim günü bize oy vermeyen, birlikte demokratik bir biçimde yarıştığımız gruplar gelsinler bizden hesap sorsunlar dedik.
Tam tersine onların da bizi desteklemeleriyle olağanüstü genel kurul yaptık ve her grup geldiler, orada iradelerini ortaya koydular. Seçimle gelen seçimle gider dediler ve kesinlikle İstanbul Barosu yönetimini desteklediler. Ama buna karşın yine hukuka karşı eylem ve işlemler devam etti ve bizim hakkımızda medya yoluyla şu kadar yıl hapis isteniyor, şöyle fezleke düzenlendi diye yalan ve yanlış bilgiler yayınladılar. Devletin olanaklarını kullandılar. İstanbul Barosu Başkanlığı ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kanuna göre eşit protokol sırasında yer aldığı halde biz hep hukuk dedik ama öbür taraf bizim hukuk değişimizden sürekli rahatsız oldu. Biz dört Mart günü geldik. Burada duruşmanın hukuk kuralları içerisinde cereyan etmesi için yoğun bir çaba gösterdik. Bugün de aynı şekilde başta Barolar Birliği, Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve heyeti başta gelmek üzere Türkiye Baroları'nın çok büyük çoğunluğu aramızda, Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Barosu'nun kurucusu olduğu ve üyesi olduğu birçok Avrupa Barosu'nun temsilcileri burada bizimle dayanışmaya ve Türkiye'de hukuk devletinin tesisinde savunmanın gücünü, önemini, işlevini ortaya koymaya ve desteklemeye, dayanışmaya geldiler. Biz sonuna kadar saat on sekiz otuza kadar yaklaşık olarak bekledik. Yargılamanın, anayasanın ve ilgili yasaların öngördüğü asgari kurallar çerçevesinde cereyan etmesi için her türlü çabayı gösterdik. Ama gördük ki önceden alınmış bir karar, tıpkı savcılar makamında olduğu gibi gerçekten muhatabın başsavcı olduğu halde, davanamenin altında başsavcı vekilin imzası olduğu halde hiçbiri karşımda yoktu ve genç bir savcıya sorduğum hiçbir sorunun karşılığını alamadım. Sonrasında da yargıç gerçekten bütün haklı taleplerimizi reddetti ve artık o koşullarda adil yargılanma hakkının Asgari gereklerinin ortaya çıkmadığı, sağlanmadığı ortamda bizim duruşma salonunda kalmamızın bir anlam ifade etmeyeceği görüşüyle, ortak kanaatiyle terk ettik. Bugün aslında kara bir gün, fakat bugün sevgili Barolar Birliği Başkanı'nın belirttiği gibi Türkiye'de iki yüz bin avukatla bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin savunma mesleğinin en güçlü olduğu gün. Bugün çok daha güçlüyüz. Çünkü zannediyorlar ki, zannediyorlar ki sav ve hüküm emirler yoluyla Türkiye'deki iki yüz bin avukatı susturacak. Hayır, susturamaz. Savunma mesleği olmaz ise zaten anayasamızın ikinci maddesinde yer alan adalet kuralı, Türkiye Cumhuriyeti'nin dayanağı olan adalet gerçekleşmez, çöker. Evet, bugün burada Adalet Sarayı'nda belki adaletin çöküşüne tanık oluyoruz ama Türkiye Cumhuriyeti'nin adaleti, Adalet Sarayları Çağlayan Adalet Sarayı'yla sınırlı değildir. Bugün bütün savunma örgütüne, meslektaşlarımıza yeni bir güç vermiştir bu büyük haksızlık. İki devletin tanık olmadığı, üç yüz yıla yapı-, yayılan bir dönemin, beş anayasal sürecin hiç tanık olmadığı kara bir gün ve inanıyorum ki, inanıyoruz ki bugün bizim İstanbul Barosu yönetimi olarak her zaman öne sürdüğümüz hukukun ortak paydalarında buluşma günüdür. Daha güçlü bir biçimde artık hukukun, hukuku etkili kılmak için birlikte çalışacağız. Hepinize teşekkür ederek yolumuz açık olsun diyorum. Ben baroya gidiyorum. Görevimin başındayım ama, ama kuşkusuz, kuşkusuz haksız kararlarla avukatlık hukuk tarihine, Türk hukuk tarihine sürülen bu kara lekeyle beni ve avukatların ortak iradesiyle seçilen yönetim kurulunu görevden alabilirler. Fakat biz ülkemizde hukuk devleti tesis edilinceye kadar son nefesimize dek Sürekli bir çaba içerisinde olacağımız konusunda hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Herkes için hukuk, her zaman hukuk, her yerde hukuk. Emin olabilirsiniz ki bugün bizi bu hukuksuzlukla karşı karşıya bırakanların da bir gün hukuka ihtiyaçları olacaktır. Ama tekrar ediyorum, anayasayı bilerek ve isteyerek ihlal eden hiçbir yargı mensubunun Türkiye'nin hiçbir barosu üyesi olmaya hakkı yoktur. Savunma, savunma mesleği kutsaldır. Savunma mesleği, savunma mesleği hukukun üstün ilkeleri doğrultusunda, ışığında yerine getirilir. Savunma mesleği hiç kimseden izin almaz. Savunma mesleği özerktir, demokratiktir ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temelidir. Hoşça kalın, yolunuz yolumuz açık olsun.
İstanbul Barosu.